Evet beyler bayanlar, merdivene dayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün vallahi ne yapacağız ben de bilmiyorum. Rastgele gireceğiz kardeş. Tarayıcı oyunları oynayacağız. Rastgele tarayıcı oyunları oynayacağız. Oğlum niye bu kadar karanlık oldu bura? Evet, oyun oyna yazdım tarayıcıya ve Poki diye bir site var. Uzun zamandır tarayıcıda oyun oyun oynamıyorum. Oyun skor var. Aman tanrım, oyun skoru biliriz. Crazy Games diye bir şey açtım valla. T R T çocuk, oraya girmeyelim hocam. Orası çok ora, orada ya buralarda saçma sapan şeyler oluyor genelde. T R T çocukta Rafadan Tayfa falan vardır beyler. Mesela. Bu ne, Hintli Joker falan mı bu amına koyayım ya? Hello Neighbor'ın telefon mobil hali bu. Da burada ne arıyor amına koyayım? Red Ball dört diyor. Subway Surf falan var. Saçma oyunlar oynayacağız bu arada. Ee, şöyle bakıyorum. Korku oyunu var burada bir tane. Uzun zamandır korku oyunu oynamıyoruz bilgisayar yüzünden. Bakalım bir deneyelim. Süper Hot var amına koyayım. Bunları nasıl oynuyoruz oğlum biz burada? Huggy Wuggy'ye pompalı çekme simülatör var. Oynamaz mıyız? Bakalım. Tam ekran yapmaya korkuyorum böyle şeylerde çünkü sıkıntı olabiliyor. Yapmayı deneyelim. Oldum mesela bak. Bak. Heh. Oha. Eyvah. Fear Response Haunted Mansion. Mansion. Man, man, am. Hayda. Hiç açılacağını ve böyle bir oyun olacağını düşünmüyordum lan. F P S biraz düşük. Laptop'tan kaynaklı. Evet. Paranormal. Oğlum bu oyun hakikaten korkunç galiba lan. Küçük çocukların oynadığı sitede ne arıyor bu oyun? Sonra kardeşim gece gece niye ağlıyor? E oğlum bu oyun harbi sıkıntı. <laughs> Küçücük çocuklar oynuyor bunu oğlum ya. Allah. Jumpscare yoktur herhalde ya. Küçük çocuklar oynuyor ya. Oğlum bu oyun şaka mı? Ne yapıyor? Amacımız Escape the Foyer. Buradan ka Amın buradan kaçmaya mı çalışıyoruz? E oğlum niye girdik? Niye ka Niye girdik? Niye kaçıyoruz?
O kapı kolları eksik. Oğlum biz buraya niye girdik? Niye kaçmaya çalışıyoruz şimdi? Oyunun sesi çok fazla bu arada. Ben ondan bağırıyorum biraz. Önceki kaydı inşallah silmemiştir. Var ya, sümsüğü koruma. İnşallah silmemiştir. Hiçbir kapıya da giremiyorum. Hepsi kilitli kardeş. Nasıl oynanacak bu oyun? Oğlum bir şeyin sesi geldi. Aha. Ya not bulup da yok, okumayacağım. Ne oluyor? Reklam çıkardı da reklam yüklenmiyor bile. Bed Wars Texture peki niye bana böyle bir reklam? İki reklam mı gerçekten? Gerçekten iki reklam mı? YouTube mu bu?
Ben tatil budur yaz. Beni özlediniz?
Hayır.
Cevabınız evet.
Hayır.
Şimdi
Ya reklam kasıyor, reklam kasıyor. <laughs> Reklamı geç. Reklam.
durun erken rezervasyon fırsatlarından yarar.
Abi şu oyunu biraz oynayabilir miyim? Ya abi gök gürültüsü kulağımı sıktı ya. Oğlum hiçbir kapı açılmıyor. Siz kafayı mı yediniz ya? Oo. Oo. Bir şey eksik gibi vana mı koyacağız buraya? Ama tamam da kanka hiçbir kapı açılmıyor. Sen benden ne istiyorsun? Kim ya? Anahtar mı? Kapı kulpu. Aha. Tamam, buranın da kilidini açtık. Burası. E oğlum. Ha, kapı kolu hangisinde yoktu ya? Heh. Heh. Vay arkadaş, adamlar yapmış. Sik. Hi. Hi bro. Cevap vermeden kapat. Tabii korku oyunlarında en normal hareketlerden bir tanesi. Testerenin sal şeyi değil mi bu? Bisiklet. Her kapı anahtar istiyor. Şu an amının kardeşim küçük çocuklar oynuyor bu oyunu. Yapmayın şunu ya. Bir şey demiş. Aa, bende anahtar var. Neyin anahtarı o? Aa, buranın mı? Buranın. Vallahi buranın. Eyvah. Onun sikim ya. Ya bundan korkma be hacı kardeş. Güç lazım diyor. Gidelim kardeş. Diyemezler ona. Sesi geç geldi çünkü am. Bilgisayar öyle bir kasıyor ki şu oyunu kaldırmıyor ya. Bunu açtık, bir şey olacak ya. Tamam. Evet tamam. Güzel. Güzeldi. Bu arada hakikaten fena değildi. Güzel oyundu. Ama çocuklar için uygun olmayabilir oyun. <laughs> Bir futbol oyunu oynayamayak mı ya? Gel bakayım. Merak merak ettim. English diyelim.
Hadi bakalım, güzel bir futbol oyunu. Bunu top top alsana. Uuu. Oğlum güzel lan aslında. Bir bilgisayar F P S düşük olmasa. Uuu. Champions League. Bir dakika. Champions League oynayacağım da. Bir dakika olsun. Orta bir zorluk olsun. Sen rahat ol. Biz her türlü oynarız onu. Mo half yap bunu. Kamera falan. Grafikleri Allah aşkına düşürebildiğin. Ha, şunları kapat. Kapat. Champions League. Galatasaray mı? Galatasaray'la oynarım hacı. Fener falan var mı? Türk takımlarından sadece Galatasaray koymuşlar. Bakayım ismi aynı lan. Nasıl yapıyorlar bunları? Barkaluni. Barkaluni ile oynayalım hacı. Şimdi Fenerli Beşiktaşlı varsa ayıp olmaz. Filan. Shakhtar Donetsk. Allah belanı versin. Burada da mı karşıma çıktım pezevenk? Abi PES kariyerinin piçi burada da karşımıza çıktı. Onu verin bana da yeneyim ya. Burada da yenilirsek. F C P kim? Oğlum. Fareyle hiçbir şey yapılmıyor da. Bize dur. Nasıl? Lan L ile şut mu atıyordu ya? Abi bunlar nasıl kontroller? Aldım. Pasumu attım. Uf. O şarkı ne alaka? Lan diğer oyun açılmış. Allah Allah. Lionel Messi. Oğlum oyun çok iyi ya aslında. Bir de karakter neyle değiştiriyoruz? Anla. Kaleci tut. Pas M. Ya bunlar nasıl tuş? Değiştiremiyoruz bunları. Pas M. Şut J. Sprint P. Oha. Shift falan niye değil ya? Karakter değiştirme ne acaba? Pas M. P sprint. Bir geçin yerinize ya. Burada da kel hakem. Allah belanızı versin. Bakayım sprinte. U. U. Hoppa yat aşağı. Puyol. Ronaldinho. Ronaldinho. Bizim hocam. Ya burada da miş ki adam attı dışarı. Ronaldinho verdi. Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara. Neyle şut atıyorduk ama? Lan J ile. Unuttum ya, unuttum. At. Iniesta. Nasıl ya? Ne oluyor? Kime çarptı o top? Aldı. Ini Iniesta. Ronaldinho. Ronaldinho müthiş hareketler verdi. Messi, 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 Me, Me, Messi.
Bu maçı bitirelim ya, zevkliymiş. Ama tuşlar biraz zor. Bayağı zor. Her tuş farklı yerde ya. Başlasana kahpe. Oğlum Galatasaray'daki oyuncuları çok merak ettim. Ona da bir bakacağım ya. Oyuncuların isimleri biraz random yapmış. Kale boş. Hemen. Top ağlarımızda. Oğlum hakem de seviniyor. Ne iş? Hakem de bunlarla seviniyor ya. O kaleci miydi acaba? Hadi beyler hadi ya. Oğlum bir santrada pas atamıyoruz ki daha. Gol yiyeceğiz. Aldık. Abi git. Ja, Messi, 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 Messi. Onu yapamazsın. Messi! Lionel Messi. Çabuk çabuk çabuk. Iniesta, Puyol, Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho neler yapıyor? Ronaldinho'nun pası lan vurun lan. Penaltı! Penaltı! Messi ne oldu orada Messi'ye? Messi. Messi. Lionel Messi. Abi dur. Dur. Porto'ya karşı bir berabere kaldık. iki iki. Aa! Milli takım var. Oğlum bu oyun harbi iyi lan. Bir bakalım mı Türkiye'de kimler var? Formalar aynı. Oğlum bir de reklam yedik ya. Of.
Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Hastanesi uzman dil ve konuşma terapisti Anuş Tamircioğlu.
Çocuğa niye böyle bir reklam çıkıyor?
Merhabalar efendim.
Merhabalar. Bakalım Türkiye'deki oyuncular lütfen rast, gerçekten rastgele olmasın. Benzetilmiş bir isimden olsun ya. Başlasana oğlum. Başlamıyor. Heh. Bülent Korkmaz. Alpay tanım. Hakem niye bana saldırıyor ya? Hakan Şükür. Tugay Gök. Hakan Şükür. Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu kaleci kurtardı. Schmeichel. Danimarka'yı seçmişiz derken gol geliyor gibi. Am aman am am. Eriksen attı. Oğlum oyun çok iyiymiş lan. Niye bu kadar güzel oyunlar varmış? Ben hiç bilmiyordum tarayıcıda böyle oyunlar olduğunu. Tugay. Arda Turan. Siktim ki. Harbi diyorum siktim. Arda Turan. Kim bana yanağını uzatmadı da ben vur, uzat dedim. Vur, öyle bir şeyler dedi. Bitsin zaten. Neymiş Eriksen sikti bizi ya. Belki başka Türk takımları vardır lan. Şampiyonlar Ligi'nde belki sadece Galatasaray vardır. Dur bakayım. Kulüp Teams. O ne ya? Women's değil. Top Club. Bu ne oğlum? Diğer takımlar nerede?
Argentinos Junior kim ya? Böyle garip gördüğüm, çok aşırı garip. Böyle mükemmel garip. Amına koyayım bu ne böyle? Bunu nasıl, bu nasıl bir oyun olabilir ki diyeceğim bir oyun arıyorum şu an. Beyler, sanırım oyunumu buldum. Az önce adamın kafasından sincap çıkardı lavuk. Hospital Stories Doctor Soccer Reynaldo. Diyor ki geçen gece içtim diyor. İçtikten sonra yüzüm çok kötü halde gözüküyor diyor. Eyvah, Cristiano Ronaldo'ya kötü şeyler yapacağız. Reynaldo. Göze tıkla diyor. Abi. Bu oyun YouTube'da sıkıntı çıkarır mı? Mum. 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 Hayır. Hayır lütfen. Düşündüğüm şey yapmayalım. Hayır. Cristiano Ronaldo'nun yüzünü çıkardık. Oh my god. Cristiano Ronaldo artık mükemmel bir yüzün var. Ben yaptım diye demiyorum. İnanılmaz. Baby face oldun. Woo! Uproot. Abi. Abi her yerini ayrı ayrı mı çıkar? Ya biz yap yap. Böyle bir teknoloji mi var? Adamın yüzünün bazı kısımlarını kesip birleştirip küçülttük. Uproot. Skibidi savaş arenası mı? Müthiş. A abi. Oh. Oh. Niye eğilik bu, kalkmıyor mu? Boncuk mu atıyor bir silah? Oh. What the fuck? Uy. Abi o kafesteki skibidi tuvalet, daha doğrusu skibidi çöp çıkmayacak inşallah. Ya gerçekten mi ya? Adam çıkacak mermi kalmadan. Oğlum mermi olduğunu bilmiyordum ki ben. Aha patron geliyor. Geldi valla. Serseri giga chat mi? <laughs> Serseri giga chat. Oğlum bunlar ne? Ben anlamadım ki ya. Ha, bunlardan almam gerekiyor. Benim silahıma uyumlu mermi almam gerekiyor. Tamam. Ananı. Oha.
Dostum bu oyunu oynuyorum ya. Lan ne reklamı, adam sıkıyor. Aldım. Lan yanlış şeye bastım. A K. Bir dakika, telefonum çalıyor. Alo. Efendim. Ne? Beni Skibidi Savaş Arenası'nın e-sporuna mı çağırıyorsunuz? Tabii ki gelmiyorum dostum. Oo. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız canlarım benim. Görüşürüz.